Hepinize selam dostlar, bu videomuzda Fortnite'da yeni bir içerikle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bug buldum, bildiğiniz bug buldum. Şu şekilde savaş laboratuvarına gireceğiz arkadaşlar ama sakın siz normal maçta denemeyin, ban yeme riski var. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Şimdi bize gerekli olanlar bir tane balık veya herhangi bir tane eşya. Bir de bot lazım arkadaşlar. Şunları şu şekilde şuraya atalım sırasıyla. Bunları da kullanacağız. Bu arada sen şuradaki meyveleri de dizsene şuraya. Evet arkadaşlar, şu anda yapacağımız şey bu balığı şuraya atmak ama öncelikle arkadaşlar bir like'ınızı alın, bir like atın arkadaşlar. Sizin için o kadar uğraşıyoruz. Bir de kanalıma abone olun, bize bana destek olmak için teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bu balığı şuraya attık. Evet, şu balığımız şu anda o da elimize kazmamızı aldık. Şimdi onu kazmaya aldık. Şu anda balığı hiç elime almıyorum arkadaşlar. Hem E'ye basıp aynı anda bir tuşuna basıyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane balığım oldu şu anda. Şu anda size göstermek için Bora beni öldürecek. Bora beni öldür. Öldür beni şu anda. Direkt öldür abi, öldür. Kazmayla falan vur beni. Vur bana. Vuramıyorsun. O zaman bekle. Yüksek bir şey yaparım şuraya. Sonra ben veya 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 Bora bekle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu şöyleymiş. Bora tekrar göstersin isterseniz bize. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda benim envanterimde sonsuz tane balık var. İstediğim kadar alabilirim. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Envanterim balıklarla dolu. Şu, te, isterseniz sizin için tekrar yapalım. Abi bu ben bu balıkları atamıyorum bu arada. İki dakika kendimi öldüreceğim. Şu şekilde koşup öleyim ben de arkadaşlar. Bu yani sonsuz item bug'ı. Bunu gerçek maçta da çalışıyor. Ama yapmayın lütfen arkadaşlar. Ban yeme riskiniz var. Bak ben bizden benden değil yani. Atladım arkadaşlar. Ve öldüm. İçimden galiba balık çıkmadı çünkü benim envanter ölünce şey yok ya. Bora göstersin isterseniz. Bora senin yanına geliyorum ben. Şu an sen yapmaya başla bug'ı. Belki dur yapma. Arkadaşlar nasıl yaptığımızı da görsün. Evet arkadaşlar, şu anda biz bir tane yanlışlık yaptık. İstemeden videoyu durdurmuşken bug'ı yaptık. Ve şu anda arkadaşlar envanterimden boşaltamıyorum bunları. Ve sonsuz şu anda envanterimde balık var. Bunu atmamız bu arada bizim bayağı bir uzun sürecek. Neyse biz böyle uğraşmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda size nasıl yapıldığını göstereceğiz. İlk başta tabii ki de eşyamızı buluyoruz. Balık, bir tane balık çıktı. Bir tane mavi çıksın. Mavi çıkmazsa da canın sağ olsun. Şu anda size göster şey size yalan olmadığını kanıtlamak için yapıyoruz. Şu anda bir tane var elimde gördüğünüz gibi. Ama bu, bunun, bunu Bora'nın yapması lazım. İlk önce ben bir yapacağım, size göstereceğim. Sonra Bora'ya vereceğim. Bora da aynısını yapacak. Sonra eşyamızı eşyamız burada tabii ki de. Eşyamızı bir saniye. Alamıyorum ben bunu. Ha. Şimdi alabiliyorum. Eşyamızı botun yanına getirdik. Ve bu botun yanına getirdikten sonra F'ye basıp eşyamızı kazmaya aldık. Şu anda eşyama herhangi bir şekilde tıklamıyorum, bakmıyorum. Şu anda E'ye basıp aynı anda o eşyanın loot o yerine, yani bir tuşuna basacağım. Evet, E tuşuna, aynı aynı bir tuşuna. Evet, yaptım. Bakalım oldu mu? Gördüğünüz gibi bir milyon tane var şu anda. Şu anda ben, ben bunu Bora'ya vereceğim. Hatta arkadaşlar yere attığım zaman sıfırlanıyor. Şu şekilde göstereyim. Yani bug bozuluyor. Şu anda Bora al bunu tekrardan sen bir yap. Arkadaşlara göstereyim. Al bunu. Aynı şeyi sen de tekrarla. Eğer olmazsa bir kere daha yap. Kazmayla alalım, tamam. Oldu mu? Ol, olduysa iyi. Tamam. Şu anda ben şimdi, şu anda ben Bora'yı keseceğim ama nasıl keseceğim? Evet arkadaşlar, biz şu anda Bora'yı nasıl öldüreceğimizi bulup geldik. Bora şu anda atlayacak. Atla Bora. Kendini öldürdü. Bug'ı yaptı, kendini öldürdü. Gördüğünüz gibi içinden iki tane çıktı. Bak bir tanesinde dört tane var, bir tanesinde dokuz yüz doksan sekiz bin tane var. İşte dokuz yüz doksan sekiz bin tane var. Evet, yanlış söylemedim. Bunu aldığımızda arkadaşlar şu şekilde ne olacağını görüyorum. Envanterimiz doğ-, dolmaya başladı. Bunlar arkadaşlar sonsuz diye biliyorum. Bir saniye ya. Ha, şu dokuz yüz doksan sekiz bin olanlık binlik kalmış aynen. Evet arkadaşlar, şu anda bug, bug oldu arkadaşlar. Bundan sonsuz tane atmaya başladık. Gördüğünüz gibi yere. Sonsuz tane. Bunu birazdan başka şeylerle de birlikte yapacağız. Gördüğünüz gibi birinci eşyamızın bug'ı böyleydi. Hepsi böyle. Birinci eşyamızın bug'ını tamamladık. Arkadaşlar şu anda bununla da yaptık aynı şeyi. Ama bitti. Çünkü biz onu yere atmayı unuttuk. Evet arkadaşlar, şu anda meyve bulduk. Bunları deneyeceğiz. Öncelikle size tekrardan nasıl yapıldığını şu şekilde göstereyim. Hatta böyle ben bunun bir tanesini bırakayım sana. Bu, bunların bir tanesi sende kalsın. Yani bende sadece bir tane olsun. Çünkü tam işe yarıyor mu daha tam denemedik. Bunu al bunda. Şimdi arkadaşlar bu meyveyi yanına attık. Geldik arkadaşlar. Bunu aldık. Tabii ki de hiçbir şekilde meyve elime almıyorum. Evet, aynı anda bir tuşuna bastım. Oldu mu? Tabii ki de oldu. Bir de arkadaşlar bunu da bir tane bir de boya göstersin. İsterseniz boya göster sen bize bunu. Göster. Tamam. Sonra aldık meyvemizi. Aynı anda hızlıca değiştirerek bindik. İndik. Oldu mu? O zaman evet arkadaşlar atla Bora. Atla. Gördüğünüz gibi Bora öldü. Bir tanesi dokuz yüz doksan iki bin, bir tanesi de on beşlik. Aldık arkadaşlar bunları ve direktman böyle oldu. Tekrar alacağım bunları ben. Ve gördüğünüz gibi bir saniye neden olmuyor bu? Evet oldu arkadaşlar. Envanteri galiba full doldurmak gerekiyor. Ben de tam anlamadım. Niye böyle oldu? Şu dokuz yüz doksan iki K'lığı alalım. Tamam.
Niye olmadı arkadaşlar tam anlamadım ama gördüğünüz gibi bu şekilde yani. Bu şekilde gördünüz siz de. Şu doksan dokuz doksan iki K'lığı almaya çalışacağım. Arkadaşlar galiba oldu. Gördüğünüz gibi böyle sonsuz var. Evet arkadaşlar bu elma da böyleydi. Hepsi garip garip. Tam ben de tam ben tam ben de anlamadım. Bir sonraki itemimize geçelim. Evet arkadaşlar şu anda üçüncü itemimiz Hindistan cevizi. Onu da şu şekilde göstereyim. Yine aynı şekilde attım. Kazmayı elime aldım. Onu aldım. E, E aynı anda bir tuşuna bastım. İndim ve bu da oldu. Şimdi Bora'ya verelim. Bora da aynı şekilde yapsın. Hemen hızlıca yap Bora sen de. İn. Atla Bora. Bora da atladı oraya, evet. İçinden yine iki tane çıktı. Şu şekilde yani gördüğünüz gibi. Niye bunun olmadığı hakkında en ufak fikrim yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı böyle garip oluyor. Ancak en, en güzeli balık oluyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. En güzeli balıkta oluyor. Buraya arkadaşlar bug Bora'da olmuş bu arada. Ben de olmadı. Şu şekilde bir sıkıntı çıktı. Hallet Bora sen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonsuz item bug'ı. Hadi o zaman bir sonraki itemimize geçelim. Evet arkadaşlar ikinci işte üçüncü itemimiz arkadaşlar ya yara bandı. Daha doğrusu dördüncü itemimiz. Bunu attık arkadaşlar. Yine aynı şekilde aldık. Yaptık bug'ımızı. Gördüğünüz gibi bir milyon tane. Bunu Bora'ya verelim, bir de Bora yapsın. Hızlıca yapsın o da. Tamam. Evet arkadaşlar şu anda Bora atlasın. Atla Bora. Şunu gördüğünüz gibi içinden dokuz yüz doksan iki tane bilmem ne çıktı. Şu şekilde alabiliyoruz bunları da biz de zaten. Gördüğünüz gibi bilmem kaç tane. Bora sen de göster çünkü galiba yapan kişi de oluyor. Evet. Evet ama arkadaşlar yapan kişi de oluyor dediğim yine bayağı bir oluyor arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Hatırlatayım size, bir tane bir taneydi bu sargı bezi. Bakın kaç bin tane oldu. Bu şekilde yine bu item de bitti. Evet arkadaşlar, sonuncu itemimize de geldik. Kalkan iksiri arkadaşlar bu da. Bu da yine aynı. Gördüğünüz gibi bir tane var. Bunun yanına götürüyoruz. Elimizde toplama aletimiz. E, bunu alıyorum arkadaşlar. Sonra E ile aynı anda bir tuşuna basıyorum. Bak E ile aynı anda bir tuşu. Çünkü bir loot'un olduğu bölmeye, bölme tuşuna aynı anda basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine sonsuz tane var. Bir de Bora yapsın. Hadi Bora da yapsın hızlıca. Attı. Aldı. Sonra aynı anda bastı tuşlara. Oldu mu? Tamam. Evet arkadaşlar, Bora da yerini aldı. Şuraya bir yere attı Bora. Attı, tamam. Gördüğünüz gibi attı arkadaşlar ve içinden yine dokuz yüz doksan beş K bilmem ne çıktı. Şöyle göstereyim. Bu sefer bende de oldu bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonsuz item. Sonsuz loot. Tabi birazcık yapayım ben. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sonsuz loot bug'ı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video bence süper oldu arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla serinin gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup nasıl bir seri istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.